Selam arkadaşlar, bugün 2022 Pataya Uluslar Arası Jeski Yarışmasındayız. Dört gün süren yarışmanın sonuncu ve final günündeyiz. Bakalım bu sene kim kazanacak? Pandemiden önce bir Fransız ekibi kazanmıştı ve pandemiden sonra yapılan ilk yarış. Evet, şimdi yarışlara gidiyoruz. burada genel satışa sunulan ve yeni modellerin tanıtımı sergileniyor aynı zamanda. Yani şu gördüğümüz jet skiler yarışa katılanlar değil arkadaşlar. Satılık olanlar. Gerek jet skiler gerekse aksesuarları işte kıyafetler, elbiseler derken hepsi şu an sergide. 국 Arkadaşlar bu yarışmaya 30'un üzerinde e, ülkeler katıldı. Gerçi o baktığımdaki e, afişlerde Türk bayrağı vardı. Yalnız bu kadar baktım, araştırdım ama Türkiye'den katılan hiçbirisini duymadım. Yani görmedim. Buradan devamlı mikrofonlarda da anlaşılıyorlar. Gerçi bizim belirli bir yere kadar geçmemiz e, serbest ama baktım yani hiçbir e, Türkiye ve Türk yarışmacısının adı geçmedi. İlginç. Yani hiç denizi olmayan ülkeler bile yani jet ski yarışmasına katılırken bizim memleketin yani üç tarafı denizle kaplı bir ülkenin yani hiç görmedim. İnşallah vardır da ben görmemiş olurum ama yani olsaydı kesin görürdüm. Keşke olsaydı da onlarla bir röportaj yapsaydık. Çünkü sonuçta yani ülkemizin dört de üç etrafı denizle çevrili. Neyse, demek ki öylemiş yiyecek içecek standları sergiler gerek e, jet ski kıyafetleri veya jet ski, e, satışları yani ekspoları diyeyim daha doğrusu yeni modellerin tanıtımı gerek yabancı gerek Taylandlı e, izleyicilerin gelmesi ki Fatah'a da çok hatırı sayılır bir yabancı topluluğu yaşıyor arkadaşlar burada aynı benim gibi. Yani şöyle söyleyeyim, Tayland'lardan fazla yabancılar da var diyebilirim. Sonuçta 30 ülkeden yarışmacı olduğu için. Yarışlarda ilk sırayı alan Belçika ekibi arkadaşlar. Evet bu ekip şu anda birinci sırayı aldı. Yarışlara birinci sıradan katılacak. <laughs> Boleh diuruskan. Jangan bawa barang besar. Hanya untuk orang Malaysia. Terlebih dahulu maklumat di bawah ini. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Tabii ki bu sevimli hayvanlarda bu plajın müdavimlerinde. E tabii ki her yarışmanın sonucunda olduğu gibi burada da yarışmayı kazanan sporculara verilecek kupalar üç farklı kategori ve üç farklı kupa. farklı kategorilerden farklı ülkeler şampiyon oldu. Tayland var, Belçika var derken evet bugünlük de bu kadar. Daha farklı programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.